Teşkilat dizisinin yeni bölümünde Altay Komutan çoktan Afganistan'a adım attı bile. Gerçek Nazım Albay'a ulaşmak için çıktığı bu tehlikeli yolda büyük bir tuzağın içine düştü. Şu anda düşmanların elinde rehin durumda. Ama ilginç olan şu, tüm bu risklere rağmen Altay hala Nazım'ın peşinde. Gerçeğe ulaşmak için gözünü karartmış durumda. Onu bu kadar kararlı yapan şey ne? Bir intikam duygusu mu, yoksa vicdan borcu mu? Henüz bilinmiyor. Ancak bu planın geri dönüşü yok ve Altay her şeyi göze almış gibi görünüyor. Bu büyük gerilim sürerken Türkiye tarafında da tansiyon düşmüyor. Korkut ve Hamdi, sokak ortasında organize bir grubun saldırısına uğruyor. Hiç beklemedikleri bir anda linç edilmek isteniyorlar. Her şey bitti derken, ekip devreye giriyor. Altay'ın yokluğunda operasyonu yöneten tim, olay yerine anında ulaşıyor ve Korkut ile Hamdi'yi ölümden kıl payı kurtarıyor. Bu sahneler nefesleri kesiyor. Diğer yandan dizinin karmaşık karakterlerinden biri olan Kraliçe tekrar sahnede. Zarafetiyle dikkat çeken Kraliçe, bu kez çok daha sert bir tavırla geliyor. Altay'ın ekibine yönelik açık tehditlerde bulunuyor ve yeni bir operasyon başlatıyor. Düşman cephesi giderek daha da agresifleşirken, Kraliçenin varlığı sadece tansiyonu değil, merakı da artırıyor. İzleyiciler arasında, onu sevmiyoruz ama sahnede görmeden de olmuyor, diyenlerin sayısı hiç de az değil. Altay ise duygusal anlamda yıkımın eşiğinde. Önce kız kardeşi Selen'i kaybetti. Şimdi ise abisi Tufan ölümle burun buruna. Yaşadığı bu kayıplar onun karakter gelişimini çok daha güçlü bir zemine taşıyor. Altay artık sadece bir asker değil, kayıplarının ağırlığıyla yeniden şekillenen bir adam. Bir diğer dikkat çeken detay diziden peş peşe ayrılan karakterler. Selen, Tufan ve Neslihan Başkan gibi figürlerin veda etmesi izleyicilerde, sıradaki kim olacak sorusunu uyandırdı. Özellikle son sahnede Uzay karakteri bomba yüklü bir tuzağı fark ediyor. Bu gelişme, onun da diziden ayrılabileceği yönünde yorumlara yol açtı. Ancak kulis bilgileri Uzay'ın hikayede kalıcı bir yere sahip olduğunu söylüyor. Stratejik zekası ve merkezi temsil etmesi, onu vazgeçilmez kılıyor. Bu arada sosyal medyada hala Neslihan Başkan'ın geri döneceğine dair paylaşımlar dolaşıyor. Ama gerçek şu, Neslihan da artık hikayede yok. Yine de bu tartışmalar dizinin ne kadar etki bıraktığını gösteriyor. Sonuç olarak Teşkilat, bu bölümüyle yine çok konuşulacak. Altay'ın cesur planı, Kraliçenin yeni hamlesi, Korkut ile Hamdi'nin hayatta kalma savaşı ve Uzay'ın belirsizliği, her şey bir sonraki bölümde daha da büyüyecek gibi görünüyor. Daha fazlası için takipte kalmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.